Eline sağlık Yeşim. İçtiğim en güzel kahve.
Afiyet olsun Toprak abicim.
Şu anda ne yapıyor bunlar acaba? Ölü var mıdır ki? Yani gerçi Yeşim diplomatik müzakereleri gayet iyi yürütüyor gibiydi ama. Of, of Toprak abi of, tepene müzakereler düşsün inşallah. Ay hayır, hayat bu kadar zor olmamalı. Ben bıktım ya, vallahi bıktım, billahi bıktım. Bu nedir ya? Hayır, ben daha yeni sevgili yapmış bir kızım. Şu anda belki de burada böyle son dakikalarımı can sıkıntısından patlayıp seninle sohbet ederek geçirmem hak mı reva mı? Ha? Söyle, hak mı bu, reva mı? Ha? Değil mi ama yani sevgilimle didişmek varken. Of, o. Şu karşıki dağlarda bir hısım akrabam böyle bir sevdiceğin falan var mı? Of çekeceğim de yıkılırsa diye dedim. Ha? Yok mu? Tamam o zaman. Of, of. Ha. O, oha. Ona evi sıkışıyor ya.
Kahve için sağ ol abi.
Ha, ne demek Toprak abi, ben her zaman yaparım size.
Eyvallah. Defne güvende mi?
Hı hı.
Sana emanet. Hepsi.
Merak etme. Sizden sonra biz de toplanır çıkarız yola.
Yeşim konusunda bana güvendiğin için sağ ol. Sen iyisin değil mi?
Tabii iyiyim Çınar'cığım.
Eve gidince beni ara.
Tamam aşkım. Ee, tamam yani. Ay şey oldu, ağaç oldu Toprak abi. Ay zaten zor yatıştırmışım adamı. Hadi canım. Hadi.
Çok iyi kızsın ama kalbin kırılacak.
İyi misin abicim?
İyiyim abi. Sen?
Sen iyisen ben de iyiyim abicim. Laz kız orada mı kalacaksın?
Gittiler mi? Ne bileyim canım. Ya geri dönerlerse falan diye azıcık daha bekleyeyim dedim. O yüzden... Yeşim'cim gel gazamız mübarek olsun. Sen nasılsın canım, iyi misin?
Ay ben iyiyim. Ne bu böyle herkes iyi misin, iyi misin? Bir kere Toprak abi sandığınız kadar korkunç biri değil. Aşk acısı çekiyor ya. Ondan böyle davranıyor. Ay bence koskocaman bir kalbi var onun. Ben gözlerinden anladım. Ayrıca çok sempatik. Gerçekten.
Oo.
Siz şimdi sevgili mi oldunuz? Bilmem, olduk mu Defne?
Ay utanmış bu yine. Abi bak, bak bak utanmış öyle. Bunun ne tatlı bak ya. <laughs> Defne, sen gerçekten çok mu seviyorsun şimdi?
Ya, ya, ya sen git. Ay bir bırak beni ya. Ya, ya, Ezgi, senin bu akşam nöbetin yok mu? Var. Peki biz niye burada aşk meşk mevzularıyla vakit geçiriyoruz da sorarlar yani adama. Hadi bakalım. Şimdi hemen burayı toplayıp buradan bizim gitmemiz lazım. Bu kızın da hayat kurtarması lazım. Ama siz burada anca lay lay lom. Ay hayret bir şeysin. Hadi bakalım. Ya ne kadar saçmalayabilirim acaba?
Allah'ım neler oldu acaba?
Abi, konuşmayacak mıyız?
Önce bir İdris'i göreyim de.
Çınar ne oldu?
Bir şey yok da. Sen abime kapıyı aç.
Toprağım, buldunuz mu kızı?
Babaanne bir sus da. İdris nerede?
Odasında.
Ha, Çınar'ım, buldunuz mu kızı?
Babaanne bir sus da.
Dejavu kardeşliği.
Kız Pulli, dejavu nedir?
Babaanne bir sus da. Ay meraktan çıldıracağım, hadi anlat.
Kızım bir durun nefes alalım da.
Anca bir sus, anca bir dur. Ha biriniz de bir şey demeyin. Bari kız nere kaçtı, kimle kaçtı onu deyin. İyi midir, sağ mıdır?
Ne babaanne gene başladın senaryo yazmaya. Kaçmak falan yok.
Nasıl yok? Madem yok nereye de bu finduk?
Cebime de bu finduk, cebime de bu finduk. Verdin Osman amcaya gazı, verdin Toprak abime gazı. Hey Allah'ım ya kafayı yiyeceğim ben ya. Konferansa gitmişler tamam mı?
Huh! Ya kız çocukçuya kaçmamış.
Ulan babaanne kaçtı kaçtı diye diye en sonunda kızı gerçekten kaçıracaksın, o olacak ha. Yoldan geldik açız da hesap soracağınıza gidin de bir sofra hazırlayın. Haydi.
Az ye de hizmetçi tut. Ne bu havalar Çınar Bey? Topraktan mı kaptın?
Atarlanma yenge de babaannem gitsin diye yaptım.
Ha, hadi anlat.
Akşam Toprak abi bir şey der mi ki sana?
Yani habersiz gittik diye kızar tabii.
Ha. Bak ciddi bir şey olacak olursa ara gelirim.
Hmm. Gel de abim iyice delirsin seni pencereden atsın. Aramam valla.
Ya kızım merak ederim ben.
Hmm.
Ha ya. Hem seviyorsun hem utanıyorsun ya. Acayip tatlı bir şey oluyorsun.
Ya sevdiğimi kim söyledi acaba?
Gençlik nereye gidiyor sayın seyirciler? Böyle sevmediği adamı öpmeler falan.
Aa,
Ne oldu?
Hiç, düşünüyordum.
Ne düşünüyordun da gülümsüyordun?
Ya iki gün önce biz dağ evine giderken de Yeşim böyle arkada uyuyordu da oradan aklıma geldi. Seni ekip kaçmıştım. Şimdi seninle birlikte İstanbul'a dönüyorum.
Bir daha öyle kaçmayı falan düşünmüyorsun değil mi?
Kovalamazsan kaçmayı düşünmüyorum arkadaşım.
Yok. Bitti o mevzu. Artık öyle kovalama, yakalama falan yok arkadaşım.
Ay siz ne öyle kaçıp kovalamaktan vazgeçtiniz ya? Bence gayet heyecanlıydı.
Sen biliyor musun?
Evet canım. Kızlar birbirinin her şeyini bilir Denizciğim.
Anlattın arkadaşım.
Ben anlatmadım arkadaşım. O geveze Defne anlattı her şeyi.
Defne'ye kim anlattı acaba arkadaşım?
Ya Deniz ya.
Ay bu ne böyle ya? Arkadaşım arkadaşım ne oluyor Allah aşkına?
Biz arkadaşız artık.
Bu ne be? Siz ikiniz birbirinize çok yakıştınız bir kere. Arkadaş olmak da neymiş? Olmaz öyle şey. Aşk olsun, aşk.
Yeşim, yavaş gel canım, yavaş.
Ne var canım ya? Bu tatlılık arkadaşlıkla harcanır mı ya? Külliyen israf vallahi.
Ay çok sevindim Yeşim'le barıştığınıza. Oh be! İçim rahatladı.
Siz ikiniz ne güzel ekip oldunuz öyle.
Ne ekip olmuşuz Toprak? Hı?
Al telefonu.
Sana haber vermeyeyim diye telefonumu almıştı da.
Ee, siz adamı aptal yerine koyunca.
Abi, kimsenin seni aptal yerine koyduğu yok.
Öyle mi? Öyle mi lan? Ulan bana yalan söyledi. Defne'yle balığa gittiğini söylemişsin. Hafta sonu kafanı dağıtmak istediğini söylemişsin. İnandım lan ben size.
Abi bir dinle bak.
Babaannem bu işin içinde bir iş var dediğinde ben seni korudum. Yalan mı söyleyecek çocuk dedim. Çınar yalan söylemez dedim. Sevgilisinden ayrıldı çocuk, gitsin kafasını dağıtsın dedim ama sen...
Yeter! Bağırıp durma çocuğa.
Hele sen hiç konuşma Leyla. Peşlerimden gitmeyeyim diye beni oyalamak için yapmadığın kalmadı. İkiniz bir oldunuz, bana yalan söylediniz.
İkimiz değil, ben sana yalan söyledim. Sana Defne'nin Çınar'la gittiğini de ben söyledim. O akşam Çınar'ın Defne'yle olduğunu da ben söyledim. Çınar'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Niye lan? Niye lan niye?
Çünkü sana hiçbir şey anlatılmıyor Toprak. Çünkü senden hep bir şeyleri saklamak zorunda bırakıyorsun bizi.
Leyla, tamam da. Abi, senin derdin Yeşim. Yalnızken konuşalım.
Bence de.
Eh, tamam. Ee, yalnız bırakıyorum sizi. Ama şunu aklından çıkarma Toprak. Sen bu kafayla devam ettiğin sürece sana hep yalan söylenecek, senden hep bir şeyler saklanacak.
Ha bunların da hali ne olacak bilmem ki. Pulli mulli iyi kızdır. Yazık. Bu çocuğa yazık.
Görüyor musun koçum? Eğer beni dinlemezsen bir gün o kapı senin suratına da çarpacak.
Çarpılmayacak abi. Çünkü ben Yeşim'i bu duruma getirmeyeceğim.
Ulan daha siz birbirinize göre değilsiniz dediğim akşam gittiniz kavga ettiniz ayrılıp geldin eve lan. Daha şimdiden başladı oğlum anlaşmazlığınız. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan?
Evet, kavga ettik. Edeceğiz de. Ama biz ayrılmayacağız abi. Biz birbirimize söz verdik.
Öyle mi? Git sor bakayım yengene biz birbirimize kaç kere söz vermişiz ayrılmayacağız diye. Biz çok verdik o sözleri oğlum. Ama şimdi bak. Beni ne o sözler ne o yeminler kurtaramadı Çınar.
Abi kurbanın olayım, bırak artık ya! Yeter! Ben sen değilim. Leyla da eşim değil. Biz sizin gibi olmayacağız, tamam mı? Bunu sok kafana. Biz sizin gibi olmayacağız, biz ayrılmayacağız.
Buna inanmayı o kadar isterdim ki Çınar.
Heh. Yalın sen beni köşede bırak, sokağa girme.
Ne?
E sen beni köşede bırak, sokağa girme.
Ya o kısmı anladım da niye bunu yapıyoruz onu anlamadım.
E bunda anlaşılmayacak ne var? Mahalleye giriyoruz sonuçta, şimdi laf söz olmasın.
Ya Laz kızı. Yarın da muhallebicide mi buluşsak ha? Ne dersin? Hatta sen Doruk'u da al gel yanında.
A- ya sen benimle dalga geçmesene. Ay dur. Ya girme sokağa dur. Ya dursana şurada dur.
Durduk bakalım Laz kızı. Yalnız bir şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Hani ben senin kaç kere kapına geldim. Şu yangın merdiveni resmen su yolu yaptım. Odanda neredeyse yakalanıyordum. Yani sizin mahalle artık alışmıştır bana. Merak ediyorum da düne kadar seni eve bırakabiliyordum da şimdi niye eve bırakamıyorum?
Ee, yani işte o zaman çünkü biz şey değildik.
Ne değildik?
Ee, of Yalın. Sevgili değildik işte.
Şimdi sevgili miyiz yani? Söyle Defne.
Ya tamam, sevgiliyiz.